Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kafeye geldik. Dünkü gibi kafeye geldik sizinle. Ee, gördüğünüz gibi ne güzel. Şimdi buraya gireceğim, içeceğimi alacağım arkadaşlar. Hemen tıklayayım şu içeceğe. Hmm, evet. Çok güzel. Hmm, hemen şurada oturalım arkadaşlar. İçelim. O ne? Orada bir şey var. O ne be? Gidelim bir bakalım arkadaşlar. Hadi gidip bir bakalım. Ana yok oldu. Nereye gitti? O şuraya mı gitti? O dümdüz ilerledi gibi gördüm. Aman boş ver, kafaya geri <laughs> döneyim ben yani. Keyfimizi bozmayalım şimdi. Bir tane beyaz bir adam çıkmıştı ama olsun. Adını sanki bir yerden hatırlıyorum ben. Ama gördüğünüz gibi burada küçük bir çocuğum arkadaşlar. Aa bak yine orada. Gördün mü, bu sefer kaçamazsın. Gördüm. E nereye gidiyorsun? Anne bindim. İnmeyeceğim işte. Takip edeceğim seni. Anne ses de gidiyor bundan. Anneciğim. Bunun adı Slenderman. Ben bunu biliyorum. Slenderman peşimde. İmdat. Polis yok mu? Anneciğim yardım et. Eve koşmam lazım. Eve koş, eve koş. Ay yok oldu. Arkadaşlar o neydi ya? Bismillahirrahmanirrahim. Tamam şimdi sakince evime gideceğim. Başka bir olay istemiyorum çünkü. Allah'ım ya o neydi? Eve gideceğim ben ya. Hatta gidip parka gideyim ben öncesinde. Ondan sonra eve giderim. Parka koş. Ve şu içeceği de bırakayım artık ya. İhtiyacı olan bir gelir içer. Ay o neydi ya öyle? Gideyim bismillahirrahmanirrahim. Oh, duracağım şurada. Gideyim şu salıncakta sallanayım bari. Umarım aynı şey bir daha gelmez. Anneciğim ya, bugün başıma gelmeyen tek şey bu olmalıydı. Uh, ay yeter. Şuna bir... Ay azıcık sakinleşmek istiyorum ya. Azıcık sakinleşmek benim de hakkım değil mi? Bu arada yeni bir köpüş aldım kendime. Anne yine geldi bu. İmdat <laughs> ya. Ya yardım edin komşular. Komşu yok tabii burada da. Eve koş eve. Kesinlikle eve koş bundan sonra. Git buradan. Vallahi gitti. Yemin ederim gitti arkadaşlar. Eve gideyim ben de bari. O neydi ya?
Ay. Yine çıkmaz umarım karşıma. Eve doğru gidiyorum ben yürüyerek. Bisikletim nerede be? Bisikletim çal... Anne orada! Evimin kapısında bekliyor. Evimin içine girdi bir de ya. İçeri gireyim bir bakayım. Ay girmek istemiyorum. Aa, ama çok meraktar olduğum için gireceğim anne. Git buradan. Şu komşumun evine gideyim belki <laughs> bir yararı dokunur. Ya ada ko ada ada arkadaşlar ama hiç yardımı dokunmadı bana. Koş koş. <laughs> İmdat. Geliyor hala peşimde. Şuraya saklanayım belki görmez. Saklandık arkadaşlar. Umarım görmez beni ya. Anne gördü. Pislik. Şuraya saklanayım belki o zaman görmez. Gidiyor. Aa, aşağı indi. Çok az beni yakalamış. Anne geliyor ya. Geliyor. Pis şey. Defol. Defol. Üstüne içecek atarım. Köpeğimi salarım. Defol. Anne hala saldırıyor bana. Diyeceğim. Ay şu çiftliğe doğru koşayım. Belki beni orada yakalayamaz. Aa, o ne be? Orada mor bir şey var. Oraya doğru gideyim bakayım ben. Ah yok oldu. Tam eve gidiyorum artık. Yeter. Başka bir sıkıntı istemiyorum. Ay. Azıcık durayım şurada, yoruldum be. Tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim. Of. Allah'ım ya. Ne oldu az önce? Akşam da oldu zaten, hava karardı. Eve gitsem daha doğru olacak. Ama bugün itfaiyede mi yatsam acaba ben? Yok ya, eve gideyim. Ama evimin yolunu da biliyor ya. Bu ne şeytani bir karakter. Gidelim bakalım hadi. Umarım evimde değildir. Kapıyı da kilitlemeyi unutmuşum zaten. Gidelim bari evimize arkadaşlar. Şu kapıyı kilitleyeyim de giremesin. Aa! Ya evimde ne işin var? Çık git. Anne! İmdat ada! Ada komşu! İmdat! Allah sizin cezanızı. Lan defol git bak başımdan be. Döverim seni ha çocuk. Aa! Spiderman mı? Ne Slenderman mı? Git ya. Yatamadım senin yüzünden bu gece. Komşumun bahçesine gideyim bari de. Yuh ya, burası onun eviymiş. Ya gitsene benden, ne istiyorsun sen? Hadi durdum, ne istiyorsun benden? Gel buraya.
Gel. Nerede bu be? Aşağıda kaldı. Ben ona gösteririm şimdi gününü. Evini bir ateşle basayım da. Kim o? Yo, eline silah aldı galiba. Ya defol git ya. Bir git. Döverim ha. Aa! Sende o varsa bizde daha ağırları var. Defol. Neredesin? Gel buraya, gel gel. Sana bir sürprizim var. Şapşal. Çık hadi. Çıkamazsın. Korkak tavuk. Evini ben şimdi seni ateşle basmam mı? Sende o varsa bizde de bu var işte. Hadi ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ben şimdi evini yakmam mı? Çık. Sen bir daha bana bulaşırsan böyle olur. Eh, yukarı tutuyorum bak hadi. Bak ev ateşle doldu. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Sakın beni rahatsız etme. Çık. Aç kapıyı aç. Hoppa. Atladım işte. Aa, koş koş koş. Arkadaşlar kapımı kilitlemem lazım. Aa, girdi bak, çık dışarı bak döverim. Aa, çık. Çık döveceğim ha. Ay, evimden çıksana. Yatıyorum ben. Sabah oldu mu evimde görmeyeyim seni.
Piş. Hop, piş, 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 piş. Güzel bir uyuyayım, şöyle bir uykumu çekeyim. Köpeciğim sen de korkma, bir daha kapımıza gelmeyecek o. Korkuttum ben onun gözünü. Piş. Ah, unutmadan kapımızı kilitleyelim de bir daha gelmesin. Hmm. Aa, kapıyı kilitlemeyi unuttum ben. Şimdi bu daha gelir bu. Çık çık çık. Çık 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 çık. Hı hı. Gideyim uyuyayım bari. Polisler de ne ses çıkarıyor? Bugünlerde hırsız çoğaldı herhalde. Şöyle bir bakayım şeyim bitmiş mi, tabancam mı? Bitmemiş. Mermim. Um, sabah olamadı ya. Ben güzel bir uyku çekemiyorum. Sesten dolayı. Gidip poliste konuşacağım ben. Aa, o kim be? Geleyim bir bakayım. Ya sen hala burada mısın? Gel hadi gel bak. Gelemiyor ki, kapıyı kilitledim çünkü. Aç hadi. Saldır çocuğum saldır. Özür dilerim. Para vereceğim sana saldırırsan. Yok. Çocuğum ama kapımdan çekilir misin canışkom? Kapan sen de be. Köpecik. Evime girdi köpecik. Çocuğum sen çık ama şimdi kirletirsin. Daha yeni temizlemiştim ama ya. Size e, bu, işte yakala şu şeyi. Evet. Allah'ım yarabbim ya Resulü. Sabah da olmadı be. Çocuğum evimde niye gitar çalıyorsun? Ben sana para vereyim alayım seni. Hadi hadi bu. Ee, evet arkadaşlar, bugün bugünkü videomuz bitecektir. Silah Slenderman neredesin? Slenderman neredesin ya?
Slenderman kapıya gel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün yanımda sadece abim vardı. Tanıştırayım, Slenderman abim. Tanış.
Arkadaşlar ben Slenderman olarak oynadım. Bence iyi bir performans aldı. Konuşmadım.
Hı hı.
Bilmiyorum, video aralarında yanına gelip konuştum biraz, duydunuz mu duymadınız da bilmiyorum ama ben iyi rol yaptığımı düşünüyorum.
Duymadı.
Bu şey, bence bunu seriye bağlayabiliriz yani çok isterseniz. Benim kanalıma da gelmeyi unutmayın. Aşağıda linkleri var. Bu link atmayı bilmiyor. Ben link koyacağım.
Daha, daha doğrusu abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir
Ay, bir kız bize selam diyor. Bir selam diyelim ona da.
Az.
Selam diyelim bir arkadaşlar. Neyse. Videoyu bitince.
Sen birazcık daha oynayabilirsin.
Aa, annem oluyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Like at, like atmayı unutmayın bana.
Like atmayı ikimize de.
Abone de.
Görüşürüz.